Bu tür dergilere tanıtım yazısı yazan birisi olarak değil.
Tamam Aziz Cihan, üzerime gelme. Bir kez yaptığım bir iş, tamam.
Bir kez dersin ama bakmışsın kaptırıp gitmişsin. Ömür boyu bu işi yapıyorsun. Gözünü açman lazım. Böyle gidersen hem kendini hem yeteneklerini harcarsın. Bunun yerine mesela bir dosya konusu bulsan ya da bir fotoröportaj yapsan, bunu da mı yapamıyorsun?
Yine bana saldıracak bir şey buldun. Rahatladıysan ben de bir şey söyleyeyim. Her şeyi en iyi kendinin yaptığını sanıyorsun ama yanılıyorsun. Bunları ben de düşündüm. Kimsenin tavsiyesine ihtiyacım yok. Şimdi izninle. Gidebilir miyim?
Dur hemen, nereye gidiyorsun?
Neden sordun?
Şu Babam ve Oğlum filmine gideceğiz. Dilan'la. Sen de bizimle gelsene.
Tamam, al karını tatile çık. Ama böyle birdenbire ben her şeyi bırakıyorum gidiyorum buralardan ne demek?
Baba, iki aile arasında biz eziliyoruz. Bu benim hayatım. Çekiliyorum her şeyden.
Hazar oğlum, istediğiniz ev almaksa al. Eviniz ayrı, kapınız ayrı olur. Ama şirketi bırakma. Hem kime bırakacaksın ki? Cesur'un aklı bir karış havada. Ben bugün varım, yarın yoğum. İyi düşün. Hemen karar verme.
Düşünmek istemiyorum. Bıktım her şeyden baba. Eşimi de alıp gideceğim.
Hazar, oğullarımın en akıllısı sensin. Şu yaptığına bak. Sorumsuzca davranıyorsun. Çocuk olma.
On yaşımdan beri senden hep bu sözü duydum. Sorumluluk, sorumluluk, sorumluluk. Bana hiç çocuk olma şansı vermedin baba. Hep akıllı ol dedin. Akıllı davranmak istemiyorum artık.
Merhaba. Allah. Hayırdır, gergin miyiz?
Abin eşini de alıp yeni bir hayata başlayacakmış.
Allah'ını seversen. Harika fikir. Ne yapın biliyor musun?
Çok ciddiyim.
Bak Roma'ya gidin, tam mevsimi.
Cesur, başka bir eve çıkacağız.
Ha. Zilan ne diyor bu işe?
O da istiyor.
Kimse bir yere gitmiyor. Ben ailemin dağılmasına asla izin veremem.
Canım hemen yarın gidiyor değiller herhalde. Değil mi?
Benim hemen çıkmam gerekiyor. Müsaadenizle baba.
Beni niye çağırdın baba?
Gel bakalım. Seninle konuşacaklarım var.
Hmm. Hmm.
Neyse abi kalsın bu. Şey yani.
Ah. Eyvallah.
Bye.
Zilan günaydın.
Günaydın.
Bak dinle. Resul'le konuştum. Davasından vazgeçmiş. Zilan orada mısın?
Biliyorum. Herkes biliyor. Babam söyledi. Sen ne yaptın?
Babamla konuştum. Gideceğimizi söyledim. Sen hazır mısın?
Hazar yapma bunu. Hemen karar verme. Beni korkutuyorsun.
Tamam, kıpırdama bir yere.
Hazar gidemeyiz. Tamam gel konuşuruz.
Seni seviyorum.
Ben de.